Sevgili seyirciler, savaştaki son durumu izledik haberlerimizde. Tabii ülke liderlerinin açıklamalarını veriyoruz ama bir de halklar var tabii ki. Yani Ukrayna'da e, bu savaşı yaşayan, maddi manevi her yönüyle etkileyen, yakınlarını kaybeden insanlar ve bu savaşa tanık olanlar var. Bölgeden kaçmaya çalışanlar, göçmen olmak zorunda kalanlar var. Psikolojik etkilerini konuşacağız şimdi savaşın. Doktor psikolog Hale Kahyaoğlu Çakmakçı'yla. Hale Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum. Ee, öncelikle e, çok büyük bir üzüntü ve yas içerisindeyim. Ee, bir ruh sağlığı uzmanı olarak ve yıllardır travma ile çalışan birisi olarak aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, sadece bu şu anki olan savaşla ilgili değil, tüm dünyada e, olan savaşlarla ilgili maalesef e, siviller ve çocuklar bu gruplardan en çok etkilenen e, kişiler oluyorlar.
Hı hı.
Ve kısa dönemli değil, bunların çok uzun dönemli insan sağlığında, ruh sağlığında travmatik ve çok kötü etkileri oluyor.
Evet. En çok da çocuklar değil mi Hale Hanım?
Ee,
Oradan başlayalım dilerseniz. Mesela Ukrayna'da, yani şimdi tabii ki durum Ukrayna'da yaşandığı için e, bu yaşanan savaş orayla ilgili konuşuyoruz ama ilk savaş değil bu tabii ki, sizin de başta belirttiğiniz gibi. E, genel olarak da konuşabiliriz. Ukrayna özelinde de konuşabiliriz. Orada çocuklar, savaş e, bölgesinde yaşayan çocuklar nasıl etkileniyor? Onların dünyasından, onların penceresinden nasıl görünüyor? Ve büyüdüklerinde bu etkiler nasıl ortaya çıkıyor?
Hı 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 hı. Ee, ilk öncelikle tabii ki farklı farklı çocuk gruplarından bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bunların kimisi sığınaklarda aileleriyle birlikte yaşayan gruplar, birçok travmaya maruz kalanlar, işte e, yıkımlara tanıklık edenler, ailesini kaybedenler, hatta bu çocukların içerisinde kendilerinin de sakatlandığı durumlar var.
Hı hı.
Bu çocuklar dehşet içerisindeler, çaresizlik içerisindeler ve çok yoğun korku ve anksiyete yaşıyorlar. Bir belirsizlik var. Sizin normal şartlarda bir çocuğunuz var, okula gidiyor, eve gidiyor, oyun oynuyor, hayatı devam ediyor ve birden bir çocuğun yaşantısında gelişimsel açıdan her şeyin durduğunu düşünün. Her şey duruyor ve bir anda bütün sistemleri ve düzenleri bozuluyor ve tamamen güvenlik tehdidiyle karşı karşıya oluyorlar.
Hı hı.
Ve biliyoruz ki e, güvenlik bir çocuk için en temel e, alı, alınması gereken duygulardan bir tanesi ve birinci basamak. Bir evinin olması ve güvende yaşıyor olmanız.
Hı hı.
E, sonrasında bu sığınak grubu çocuklar eğer ailesiyle birliktelerse bir tık daha kendilerine iyi hissediyor olabiliyorlar.
Hı hı.
Ama bir de göçmenler var.
Hı hı.
Annesini babasını kaybedenler ve bir şekilde bir grup halinde bir ülkeden başka bir ülkeye göç edenler var.
Evet. Hı hı.
E bunlara baktığımızda tamamen tanımadığınız bir ortam, tamamen tanımadığınız bir ülke.
Yani umuyoruz ki göç edilen yerlerde bir destek sisteminin varlığı, işte burada uzmanların desteği, sağlık koşulları, hijyen koşulları, bulaşıcı hastalıkların engellenmesi, ruh sağlığının gittiği ülkede, e, korunabiliyor olması, bir şekilde bu çocuklara, e, biz uzmanların bir şekilde destek veriyor olmaları ki bunun için de gönüllüyüz. E, birçok gönüllü kurum ve kuruluşlarımız var.
Hı.
Destek sağlamaya da hazırız böyle durumlarda. En önemli kısım
Bizim ülkemizde de göçmenler var. Destek sağlıyor musunuz ruhsal anlamda?
Tabii ki.
Hani hem de bilgilendirmek açısından seyircimizi onu, onu da vurgulayalım.
Hı hı, hı hı. Ee, bizim travma derneklerimiz var, gönüllü destek sağlıyorlar, ee, ve bizler de bunların içerisindeyiz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi döneminde de yine böyle bir destek sistemi oluşturduk. Ücretsiz, e, bize ulaşabilen kişiler oldu ve onlara yardım ettiğimiz durumlar oldu.
Hı hı.
E, böyle durumlarda, e, Türk Psikologlar Derneği ve diğer yardım ve dernek kuruluşlarımız, e, kesinlikle desteklerini sağlamaya devam ediyorlar.
Hı hı.
E, ve bu, e, işte Ukrayna Savaşı için gelen çocuklar için de geçerli olacaktır mutlaka.
Hı hı.
Onlara da desteklerimiz tam olacaktır. E, tabii ki en az zayiatla, en az ruhsal travma ve çocukların gelişimsel açıdan hem fiziksel gelişimleri, güvenlikleri, bunların yanı sıra travmalarıyla nasıl baş edebilecekleri ve ge-, gittikleri ülkede nereye yerleştirildikleri, kimlerin bu kişilerle ilgilendirildiği.
Hı. Çok önemli.
Çünkü bu çocuklar istismara açık oluyorlar. E, başlarında bir korunma mekanizması olmadığı için, e, eğer varsa çok şanslılar demektir ama biliyorsunuz ki böyle durumlarda, e, kim kime dumduma, artık kaçabilen kaçıyor, bir yere sığınabilen sığınıyor.
Hı hı. Hı. Evet. Hı
Yani, e, çok gerçekten, e, insan eliyle yapılmış yıkıcı bir durum, e, savaş.
hı.
E, ama artık oldu ve hani sanırım, e, rakamlar yanlış bilmiyorsam iki yüze yakın, e, çocuk, e, ölümleri de olmuş.
Evet.
Bunların içerisinde mutlaka sağlık koşullarına ulaşamayanlar var. E, yani aslında birinci aşama, e, her zaman, e, güvenlik ve sağlık koşullarına ulaşabilmek.
Hı hı.
İkinci aşama ise kalan, e, durumda ruhsal durumu toparlayabilmek ve travmayla, yaşantılanan durumlarla çalışabilmek. Burada da en önemlisi, e, travma ne kadar erken yaşta yaşantılanıyorsa, e, atlatması o kadar güç oluyor. Çünkü gelişimsel
Ama bu savaşın izleri hiçbir zaman kaybolmayacak değil mi Hale Hanım yani?
E, hangi savaşın izini biz kaybedebiliyoruz ki?
Hı hı.
Yani her savaş bizim için ayrı bir travma.
Evet.
Savaşlar, deprem, afet hepsi, hepsi, hepsi mutlaka hafızalarımızda yer ediniyor ve hiç de çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle de bir çocuk için, üç dört yaşında bir çocuk için, e, annesinin, babasının, ailesinin yanında olması, onun ruhsal desteğini alması gereken bir dönemde, E, kayıplar, ayrılıklar, tamamen çocuğun bağlanma, güven ihtiyacı, hayatını e, güvenlik ve o iyi hislerle devam ettirme ihtiyacı maalesef tamamen kesintiye uğruyor.
Hı hı.
Bu çocukların tabii bizim için ilerisi daha da önemli. Çünkü bu çocuklar ileride bize dönüyorlar.
Hı hı.
Bir iki sene sonrasında, savaş bittiğinde, üç beş sene sonrasında bu çocuklar gittikleri toplumda nasıl yer ediniyorlar?
Hı hı.
Mesela bu çok önemli.
Kabul ediliyorlar mı?
Yani kayıp çocuk...
Bir de her ülkede göçmenler hani kabul edilmiyor. E, kabul edilse de bazen kültürel farklılıklar oluyor. Orada ayrışmalar yaşanıyor, değil mi? Bunlar da çok önemli. E, onun üstünde de duralım.
Tabii ki.
E, zaten savaştan çıkılmış, zaten anlattığınız travmaların etkisinde e, ve başka bir ülkede göçmen olarak büyüyor ve orada e, kabul edilmiyor bazen kültürel olarak ya da e, bazen psikolojik olarak, bazen değil mi?
Tabii ki.
E, yani psikolojik olarak şiddete maruz kalıyorlar.
Evet.
Fiziksel şiddet de olabiliyor.
Hı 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 hı. Yani şimdi şöyle, e, dışlanan bir çocuk, yani çocuk olarak geldiği bir ülkede yetişecek, büyüyecek ve dışlanacak.
Hı hı.
Ancak dışlandıktan sonra bu çocuğun hangi gruplara giriyor olduğu önemli. Mesela e, kişilik bozuklukları geliştirirse eğer bu çocuk, travmasını atlatamazsa, yeterli destek sistemini sağlayamazsa bu çocuk maalesef kötü gruplara üye olabiliyor, alkol maddeye bulaşabiliyor. Ve bu terör gruplarının da aslında odağı olabiliyor bazen. Hani e, açıkta kalmış bir çocuk olduğu için eğer sahip çıkılmamışsa e, ve de e, bu hafızasındaki derin izleri bir türlü atlatamıyor. Birçok psikiyatrik rahatsızlık geliştiriyor ve toplumda gerçekten dışlanıyor olmak, yer edinemiyor olmak, iş bulamıyor olmak, e, zaten eğitim hayatı yarımda kaldı. Eğitime de devam edemiyor gittiği ülkede çoğunlukla ve e, çalışmak zorunda kalıyor bir şekilde. Çocuk işçi olabiliyor bazen.
Hı hı.
E, en kötüsü de tabii yani savaşın en kötü bilançosu da çocuklar için maalesef böyle oluyor.
Hı hı. Evet, yetişkinler için de tabii çocuklara en çok etkisi mutlaka çocuklara.
E, tabii,
O yüzden oradan başladık ama yetişkinler için de ayrı bir etki, yani yakınlarını kaybedenler ve ülkeden gitmek zorunda kalanlar, göçmen olarak hayatlarına devam etmek ve orada yeni bir hayat kurmak zorunda kalanlar, çocukları, ailesi varsa onun sorumluluğunu da alarak e, ayrı bir psikoloji, değil mi?
tabii. Evet, evet,
Orada neler yaşanıyor Hale Hanım?
evet, evet. Evet, yani şimdi yetişkinlikte de bizim en sık gördüğümüz şeylerden bir tanesi e, kurulu bir düzeniniz var, bir işiniz var, bir hayatınız var ve oradan çıkıp bambaşka bir ülkede çok farklı bir pozisyonda çalışabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani sizin iyi bir mesleğiniz olabilir mesela Ukrayna'da ama değiştirdiğiniz anda gittiğiniz ülkede e, göçmen, savaş mağduru olduğunuz için yapabileceğiniz ne varsa e, geçinebilmek, para bulabilmek, yiyecek bulabilmek, e, yatacak bir yer bulabilmek için ne varsa bunu yapıyorsunuz. Bunlar zaten işin tamamen ekonomik boyutu. Bir de bunun ruhsal boyutu var.
Hı hı. Hı hı.
E, normal şartlarda bir aile çocuğunu çok iyi bir koşulda yetiştirmek isterken bu e, maalesef bunlara maruz kalmış aileler sadece temel ihtiyaçlarını karşılamak durumunda kalıyorlar ve belki çocukları da dediğimiz gibi çalışmak zorunda kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, belki iyi düzeydekiler e, ülke değiştirdiğinde belki onlar daha iyi bir koşulu elde ediyor olabilir ama yani her kim olursa olsun akut stres bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, ağır patolojik e, psikiyatrik rahatsızlıklar, psikolojik rahatsızlıklar geliştiriyorlar maalesef ki.
Evet, hiç.
Ve bize Evet, maddi durum da hiç önemli değil burada, değil mi Hale Hanım?
Başvurular
Yani e, ne kadar maddi durumu iyi de olsa kimse böyle bir nedenle ülkesini terk etmek zorunda kalmak istemez. İşte savaşın izleri de böyle.
Evet.
Son bir cümle e, rica edeyim, süremizin sonuna geldik. Belki bir cümleyle e, kapanışı yapalım sizinle.
Evet.
Yani e, biz savaşların kesinlikle olmasını istemiyoruz.
Evet.
Sivil çocuklara, annelere, babalara, ailelere, kimseye zarar gelmesini istemiyoruz.
Evet.
Ama eğer zarar gelmişse de e, hep birlikte bir tek o ülke insanları değil, o ülkenin komşusu, yakınları ve bizler hepimiz bir şeyler yapmaya çalışalım.
Hı hı.
Gelenlere sahip çıkalım ki e, onlar kendilerini yalnız, dışlanmış hissetmesinler. E, Benim kişisel ve uzman olarak önerilerim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Hale Kahyaoğlu, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.